Herkese merhaba. Bu dersimde Blender'da Drivers'tan bahsedeceğim. Bunu anlatabilmek için böyle bir sahne hazırladım. Bu sahnemizde ilk dişlimiz kontrol dişlisi. Bunu döndürdüğümüzde diğer dişlilerimizde gördüğünüz gibi hareket ediyorlar. Bunu yapabilmek için drivers kullanıyoruz. Tabi drivers sadece bunu yapmak için değil, birçok şey drivers'la yapmak mümkün. Ancak ben bu dersimde dişli hareketlerini nasıl yapabileceğimizden bahsedeceğim. Burada oluşturduğumuz dişlilerin de önemi var. Bu nedenle dişlileri nasıl yaptığımızı da anlatayım. Sahnemdeki her şeyi seçtim ve hepsini sildim. Şimdi bir silindir sahneme getirdim. Hatta şöyle merkezimi Shift C yaparak 0'a 0'a taşıdım. Şimdi silindir ekledim ve silindirim 32 gen ve yarıçapı 1. Tab'a basarak Edit moda geldim. S, Z diyerek bunu Z ekseninde küçülttüm. Daha sonra bütün kenarlardaki bütün yüzeyleri seçtim. Alt E'ye basarak bunları extrude ediyorum. Ama bu yaptığım extrude'da bütün yüzeyler birbirlerinden bağımsız şekilde bu objenin merkezi olacak şekilde extrude ediliyorlar. Şimdi burada sayısal bir değer giriyoruz. 0.15 dedik. Bu girdiğimiz değeri unutmamamız gerekiyor. Diğer dişlilerimizde de bunu uygulayacağız. Daha sonra bu aşağıdan pivot point'i individual origins olarak değiştirdim. S Shift Z dedim ve bunu 0 yaptığımda bu kenarları, yani her yüzeyin kenarını orta bir noktada birleştiriyor. Bunu da dedikten sonra gelip burada T ile açtığımız menüde Tools menüsünden Remove Doubles diyerek üst üste binen kenarları da noktaları da silmiş oluyoruz. Bu ortaya da şöyle yapalım. Bu C'ye basarak hem alttaki hem üsttekini seçtim. CTRL E ile bunları birleştirdim. Evet, bunu yaptıktan sonra ilk dişlimi oluşturmuş oldum. Daha sonra bu dişlimin döndüğü yön belli olsun diye, aslında bu belli olur ama yine de biz bunu şöyle yapalım. Edit moda geldim. Mesela şu ikisini seçelim. Bunlara da sarı renk atayalım.
Evet, bu şekilde birinci dişlimizi oluşturmuş olduk. Diğer dişlimi bunu kopyalayarak yapıyorum. Şöyle 7'ye bastım. Şöyle biraz yaklaştırdım. Z ekseninde biraz döndürdüm. Şimdi bir tane daha dişli yapacağım. Yalnız bu oluşturduğum yeni dişli bunların iki katı büyüklüğünde olacak. Yani yarıçapı bunların iki katı olacak. Yine bir silindir ekliyorum. Fakat yarıçapımız bunun iki katı olacak dedik. Bunu 2 yaptık ve bunu da 32'nin iki katı yani 64 yaptık. Daha sonra Tab'a basıp yine S Shift, pardon, SZ diyerek bunu küçültüyorum. Yine aynı işlemleri buna da uyguluyorum. Alt E 0.15, az öncekine de 0.15 demiştik. Ve S Shift Z 0 diyerek bunları bu şekle getirdik. Remove Doubles dedik. Daha sonra ikisini seçtim. I'ya bastım. Şöyle küçültüp yine C'ye basarak şunları hatta S Shift Z ve Bridge Edge Loops diyerek bunu da bu şekle getirdik. Şimdi bunu da yine renklendirelim. Şöyle Edit moda gelelim. Bunu da şunu mesela yapalım. Evet. Şimdi bunu sağa çekiyorum. Şöyle yine yaklaştıralım. Tamam, bu da bu şekilde oldu. Şimdi dişlerimizi oluşturduk. Dişlerimizi oluşturduktan sonra bunlara drivers eklemeye geldi sıra. Drivers eklemeden önce N'ye basıp pencereyi, sağ taraftaki pencereyi açıyoruz. Burada Z ekseninde bir değişiklik yapmak istiyoruz. Bunun için bu Z rotasyonlarını, pardon, bütün rotasyonları sıfırlıyorum. Bakalım burada 5.309'muş. CTRL A'ya basıyorum. Rotasyon dediğimde bunları sıfırlıyor. Ancak rotasyonu değiştirmeden bunları sıfırlıyor. Evet, diğer objem 2 zaten sıfır. Bunu değiştirmeye gerek yok. Bunları yaptıktan sonra Z eksenindeki rotasyona sağ tıklıyorum ve Add Single Driver diyorum. Yine diğer objeme de aynı şeyi yapıyorum. Bunları yaptıktan sonra sol taraftan bir grafik editör açıyorum. Grafik editörümü Drivers'a dönüştürüyorum. N'ye basarak sağ taraftaki pencereyi açtım. Z rotasyonundaki Drivers'a tıkladım ve onunla ilgili ayarlar geldi. Burada ilk başta yapmamız gereken şey kontrol objemizi seçmek. Kontrol objemizin ismi silindirmiş. Buradan gelip silindiri seçiyorum.
Daha sonra silindirin hangi hareketini baz alacak bizim hareketimiz, onu seçeceğiz. Silindirin Z rotasyonunu dikkate alıyoruz. Ve burada bir değişken ismi tanımlanmış var diye. Biz de bunu eksi var yapıyoruz. Çünkü bu dişlimiz sağ tarafa döndüğünde diğerinin mesela sol tarafa, yani saat yönünde döndüğünde diğerinin saat yönünün tersine dönmesi lazım. Bunun için eksi var yazdım. Tabi burada siz bir hata alabilirsiniz. Bu hatayı almamak için ne yapıyorsunuz? File, User Preferences'ten File bölümüne geldik. Bu File'dan Auto Execution bölümündeki şu tiki açmanız gerekiyor. Bunu açtıktan sonra Save User Settings dersiniz. Ve bu sayede artık bunlar çalışır hale gelir. Şimdi deneyelim örneğin. R, Z dedim. Bakın bunu döndürdüğümde diğeri de buna ters yönde ve aynı büyüklükte dönüyor. Şimdi son dişlimizi bağlayalım. Bu dişimizi şu ilk baştaki kontrol dişlisine bağlayabildiğimiz gibi diğer dişlimize de bağlayabiliriz. Bu arada şunu da anlatayım. Şimdi buna add single driver dediğim anda artık bunun rotasyonunu bu şekilde döndüremiyoruz. Mesela bakın bunu Z ekseninde döndürmek istiyorum ancak diğerine bağlı olduğu için artık bunu bu şekilde döndürmeniz mümkün olmayacaktır. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi son dişlimizi seçtik. Dediğim gibi bu dişlimizi buna veya şuna da bağlayabiliriz ama ben şuna bağlayacağım. Bunun ismi neymiş? Silindir 001'miş. Buna geldik son dişlimize. Buradan silindir 001'i seçtim. Yine bunun Z rotasyonunu baz almasını istiyoruz. Ve burada biraz düşünelim şimdi. Şimdi bu dişlimiz saat yönünde döndüğünde diğeri saat yönü tersine dönmesi lazım. Ancak yarıçapları bu dişli diğerinin iki katı olduğuna göre bu bir tur döndüğünde diğerinin yarım tur dönmesi lazım. O zaman buraya geliyoruz. Eksi parantez açtım. Var bölü 2 yazdım. Evet, bu şekilde yaptığımızda olması gerekiyor. Deneyelim. RZ dedik. Bakın döndürdüğümde, hatta şöyle yapalım. Bakın şöyle göstereyim. RZ dedim. Bakın bunu döndürdüğümde diğer dişlerim de olması gereken şekilde dönüyorlar. Evet, Blender'da drivers bu şekilde arkadaşlar. Tabi Drivers'da birçok şey yapmamız mümkün. Ben Drivers'ın bu ilk bölümünde dişli çarkları hareket ettirmeyle ilgili bir ders hazırladım. Bunu yapmanın birden çok yöntemi mevcut. Ancak en iyi sonuç veren yöntem bu. Diğer yöntemlerde mesela bir tur döndükten sonra yine hatalar alabiliyorsunuz. Bu yöntem en iyi yöntem diyelim. Ve bu dersi burada noktalıyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.